Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Bugün yine bir son duruma bakacağız. Duygu, düşünce <clears throat> ne varsa okuyacağız. Evet, birinci destem. Güzeller güzeli Merlincimle. İkinci destem yine müthişli bir kadın Frida ile gösteriliyor. O da güzel bence. Şimdi odaklanmaya çalışın. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Karar veremeyenler burada durdursunlar. Haydi bakalım. Birazcık geriye alıp durdursunlar. <clears throat> Bak şimdi bana diyorsunuz ki bazen işte hem öyle hem böyle nasıl oluyor? Bak şimdi su kaplumbağası ruhu yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır derken tilki ruhu hızlı tepki verin diyor. Böyle kartlarınızı açtığınızda bana mesaj atıyorsunuz okumaya yeni başladım diye. Okuyamıyorum, anlayamıyorum. Anlayamamanız normal. Şimdi eğer ki bir tezatlık varsa ya daha çok kart çekmen lazım ya da gerçekten kararsız. Bir öyle bir böyle düşünüyor. İkisi de yansımış. O yüzden kartların sayısını arttırıp soru sormaya devam etmeniz lazım. Durumu çözebilmek için. Vay anasını. Şöyle üst üste koyacağım. Arkadaşlar bir kere durum kötü. Vahdem deva da geldi, cinsellik de geldi. Şimdi bir kere inanılmaz bir fiziksel çekim, inanılmaz bir dayanamayış. Bu duygu çok yaygın. Zaten bakın 3 tane değnek gelmiş. Değnek tutku demek. Tamam, oradan bir çektik. Sonra kartların şöyle bir baktığın zaman işte cinsellik kartı geliyor. Gücün kötüye kullanımı kartı geliyor. Aslında gücün kötüye kullanımı kartı enerjisini doğru düzgün kullanamadığı için veriyor ama <clears throat> Büyük bir özlem, ne yaptığını bilememe durumu söz konusu. Sizinle ilgili düşleri var. Zaten düşlerini gerçekleştiren kartı var. Demek ki son Ahdem Deva kartı da aslında hem hanımefendinin çıplaklığından hem de kartın anlamından çok büyük bir çekim var. Baş edemiyor bununla. Ama bunun içinde gelebilir bazılarınıza. Bunu da söylemem lazım. Yani seninle buluşmak istedi, bir şey yapmak istedi. Konuyu direkt oraya getirdi. Özellikle hanım arkadaşlar kendinizi biraz geri çekmeniz lazım. Zaten evde kalın kartına da bir anda gözüm ilişti bunu söyledikten sonra. Bir kendini toparlayana kadar, özellikle de bu kişi sürekli sizinle sadece bu konuları konuşuyorsa, sadece aranızda bunlar yaşanıyorsa kendinizi geri çekmeniz lazım. Çünkü bu enerji hem onun aklını başından alıyor hem dengesiz düşünmesine sebep veriyor. Yani hızlı mı gitmeliyim, yavaş mı gitmeliyim? Tek odaklandığı şey alabildiği şey oluyor bu durumda. Ya da geçmişteki güzel anılarınızı yad ediyor artık. Çok da açık konuşamam ama bu kadarını söyleyebilirim. Yani acaba ben onun bana karşı olan duygusunu kötüye kullandım mı? Acaba onu kullandım mı? Acaba ona yanlış yaptım mı? Ya da işte 3 sene seni oyaladı evleneceğim diye. 3 sene bir gün geçti. Sonra dedi ki ben evlenmek istemiyorum. Yani yaptığı yanlış ya da çok söz verdi size. Öyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Bunlar da onun kafasında dönüyor ama en temel ve net olan şey aslında bir tensel çekimin yüksek olması. Ne yapacağını bilemiyor o yüzden. Bakın aslında ters tepki verdi. Niye verdi? Kullanamıyor çünkü enerjisini kullanamıyor. Şimdi arkadaşlarım bir kere hoşlanıyor mu sizden? Burada artık sevgi değil de cinsel çekim ve hoşlanma çok ağır basıyor. Öyle bir durumda ki durumu kesinlikle iyi değil. Zorlanma, kendini savunmaya geçmiş bir halde. Durması gerektiğini biliyor fakat istediği yerde duramıyor. Yatan üzüntü demektir, sıkıntı demektir. Kan gölü falan böyle anlamlara da geliyor. Yani çok büyük enerjiler içerisinde sıkışmış. Sadece size odaklı. Sadece sizin ne düşündüğünüz, ne istediğiniz, her ikinizin arasında neler yaşanabilir. Şu anda umurunda olan şey bu. Bir başka hanımefendi, beyefendi aklında yok. Ama dediğim gibi bu güçlü enerji geldiği zaman izin vermeyin. Ya da barışmak istiyorsun senin eski sevgilin. Geldi hemen, yok şuraya gidelim, evde görüşelim. Hayır, buna bir izin vermemeniz lazım.
Bir de şunu söylemem lazım. Bu kişinin hayatında çok vurucu bir noktadasınız. Bunu fark etmiş. Sizi eğer incittiyse, eğer para konusunda da olabilir. Mesela paranızı alıp gitmiştir. Bu o kadar yaygın ki hanımefendiler arasında maalesef. Çok üzülüyorum. Lütfen paranızı vermeyin. Çok rica ediyorum sizden. Ya da gözden çıkarılabilir bir para vermeniz lazım. Yani ne kadar zor durumda olursa olsun. Bir düşünün mesela maaşınızın 1/3'ünü gözden çıkarabiliyor musun? O zaman ver. Çok üzülüyorum. Hiç yani bu işlerin iyiye gittiğini görmedim. Sürekli sizden para isteyen birinin iyi niyetli olma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Yani 100 örnek gördüysem 100'ü de kötü niyetliydi. Hikayeler ortada. O yüzden bunu yapmamanızı size tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir şey var aslında. Bir hilesi ortaya çıktığı için, yani bir şey olmuş, bir şey fark etti ve niyeti anlaşıldığı için utanmış olabilme ihtimali var. Çok güçlü bir konuşma isteği, kendini çok ağır şekilde yargıladığını da görüyorum. Yani duygu, düşünce, istekler hepsi havada, hepsi belli bir seviyede, belli bir kodda devam ediyor. Şunu da söylemem lazım ki böyle sizi hissediyor gibi mi desem, bir telepatik bağ da var aranızda. Yani son durumda hem sana çok yakınlaşmak istiyor, hem seni çok fazla düşünüyor, hem aranız aslında enerjisel olarak iyi. Sizin de böyle bir, sürekli canınız onu görmek istiyor, dokunmak istiyor, bir şeyler istiyor olabilir. Üzgünlük, bir kafası karışık zaten. Bir yaptığı şeylerden dolayı utanç ve üzgünlük de var. Ama dediğim gibi geldiği zaman, ki gelecektir, eminim buna. Sakın kendinizi kullandırmayın. Artık her ne anlamda olursa olsun. Bunun dışında şunu da söyleyebilirim. Son durumda özellikle de bir erkekle size karşı olan hisleri, duyguları, düşünceleri konuşulmuş. Kendini tutamadığını söylemiş. Geçmişte özellikle inat ettiği konularla ilgili yanlış yaptığını söylemiş. Şunu da söylüyor bana kartlar vasıtasıyla. Olabilecek her şeyin güzeline sahip biri var karşımda.
Sadece ona odaklandım. Bazen yavaş yavaş adım atayım. Bazen de hemen kendim atılayım ona. Enerjisi var. Bir de şunu da söylemem lazım. Bir duygusal olarak çok kötü davranmış olabilir ya da duygusuz davranmış olabilir. İşte kendi kazancı olmadığı zaman ya da işte bir şey, bir sonuç elde edemediği zaman sizden soğuk davranmış olabilir, kalbinizi kırmış olabilir. Bunlarla ilgili de sıkıntısı var. Yani bak bu deste tam olarak bak nasıl birilerine çıktı biliyor musun? Yani bu aklımdaki kişi açın biraz şöyle oldu. Bu kişinin sizden bir menfaati olmuş olması lazım. Artık paramı verdiniz. Artık işte sadece cinsellik için sizinle konuştuğunu mu düşündünüz? Ya da bu kişi bu menfaati elde edemediği için uzakta kalmış da olabilir. Yani hani bu enerji çok baskın. Bunun için gelecek zaten. Kartlar aklı başında bir dizilimde değildir resmen. Zaten. Mesela Ahdem Deva da çok böyle ateşli bir kadın olarak anlatılır. O yüzden sizi kullandıysa bunun için üzülüyordur. Gelirse kendinizi kullandırmamaya kesinlikle özen gösterin. Yani ben sadece platoniyim. Bak gelirse seni kullanabilir. Açık ve net. Hangi anlamda olursa olsun bunlara dikkat edin. Kendinizi geriye çekin. Aklı başında değil. Sizi çok sık düşünüyor, sizi çok sık gözlüyor. Muhtemelen bakınıyor da onda işte bir fotoğrafınız vardır, bir şey vardır, durup durup bakıyordur. Ya da işte sosyal medyanıza girip çıkıyordur. Fotoğrafı böyle büyüte büyüte her ince ayrıntıya kadar bakıyordur. Böyle enerjiler var biraz. <clears throat> Ve yalnız kalma ihtiyacı çok yüksek. Onu da söyleyeyim. Biraz da şuradan çekeyim. Çok düşünüyor zaten. Kafaya takmış sizi. Kendini orantılamaya çalışıyor. Bak strateji kartı bazı yerlerde olumludur ama diğer kartlara baktığım zaman bir fayda sağlamak için gelirse aman gözünüzü seveyim kendinizi kullandırtmayın. Sonra bir de ona üzülürsünüz. Gelecekte ne olacak? Bir düzelmesi lazım zaten. Neyse hazır dönmüşken şöyle çekeyim.
Bak iki tane yol var. Kendinizi kullandırtırsanız sonu hüsran olur. Akıllıca davranmak lazım. Akıllıca davranırsanız da bu iş uzayıp gidebilir. Burada da aslında enerjisi yine tam değil. O yüzden de arkadaşlarım size mesaj atar mı atar. Ama dediğim gibi kendinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Yani işini yaptırmak da olabilir. Evrakı çözmek de olabilir. Ne bileyim işte aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Şunu yapar mısın da diyebilir. Eğer orada kullanılacağım bir vaziyetteysen bunu yapmamanı tavsiye ederim. Çünkü buna alışırsa hep böyle gidecek. Yani onu alıştırmamak burada önemli. Sizleri seviyorum. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki WhatsApp numarasından mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bak biri taklit, biri sahicilik. İşte bak orantısız kartlar geldiği zaman diğer desteğe de söyledim, size de söyleyeceğim. Mesela tarot bakmaya yeni başladınız. Kartları açtınız, kartların arasında tutarsızlık var. Bunun iki sebebi olabilir. Ya gerçekten tutarsız enerjilerde ya da bu anlamanız gereken konular farklı farklı. Kartlara soru sorarak devam edeceksiniz. Eğer anlam açıldığında bütünleşmiyorsa sormanız gereken yeni sorular olduğunu gösterir. <clears throat> Kafanızdaki hikaye ya da olay bütünleşene kadar soru sormaya devam edin. Hiç anlamıyorsanız da kartı toplayın. Biraz ara verin. Hem kendinize. Bazen insan o kadar yorgun olduğunda anlamı da göremiyor. Sonra bir daha bakın. Şimdi öncelikle bu kişiyle ilgili en temel, en net okuyabileceğim şey nedir biliyor musunuz? Seviyor. Evet, seviyor. Zaten kalp kartı gelmiş Katina'dan görüyorsunuz. Yakut kartı da gelmiş. İkisi de sevgiyle ilgilidir. Şöyle zaten kalbi göstereyim. Bir de yakut, aşk, çekim bir şeyler anlamına gelir. Şimdi ama şöyle bir sorun var. İşin aslı. Taklit, sahicilik, kahkaha, ego yapmak.
Yine çok büyük tutarsızlıklar var kendi içinde. Net okunabilecek çok fazla şey yok. Ne yaptığını bilemiyoruz. Bu kişinin kendi şahsi kararsızlığı. Şöyle bir şey var. Bakın ego kartı yapmak kartına bakıyor. Yani ben bir şey yaparsam egomu zedelememeliyim. Egomu zedelemeden, işin içerisinden suya sabuna dokunmadan kurtulabilmem lazım. Elimi kirletmeden bir adım atmam lazım. O yüzden bu kişi şu anda böyle ne bileyim komik, sevimli, tatlı, minnoş bir şey atıyorum. WhatsApp'tan atar, Insta'dan atar, bir yerden atarak olmadığı bir durumu böyle bir yol bulmuş, böyle bir şey <laughs> bulmuş kendisine. Böyle tatlı, neşeli bir şey atacağım ve durumu kurtaracağım diyor. Bir ölçeceğim ne yapıyor, ne ediyor, ne bitiyor. Fakat çok ciddi bir şey söyleyeyim. Gerçekten de size ihtiyacı var. Gerçekten de bu uzakta kalma, adım atmama, artık her ne yaptıysa durumu onu zorluyor. Yani her ihtimali deniyor. Her ihtimali kafasında geçiriyor. Her ihtimal için ayrı ayrı düşünüyor. Ne yapılır, ne edilir. Yani siz düşündüğü kesin. Çok güçlü olduğunuz, artık eskisinden daha kuvvetli, kudretli olduğunuz, her şeye gücünüzün yettiğine dair bir inancı var. Bu onu umutsuzluğa sürüklüyor. Belki maddi durumunuz iyiyse buna kafayı takmıştır. Belki insanlar arasında saygın bir yerdeyseniz, kıymetli ve önemliyseniz, kendisini sizden daha kötü hissettiği ve yani biraz şeye dönüşmüş artık. Arkadaşım benden üstün, ne yapacağız enerjisine girmiş. Sevmekten kaçamaz artık. Çok böyle anlamlı, derin bakışınız, gülüşünüz, özlemiş bunları. Tutkuları da var. Fakat duygularıyla tutkuları dengeli bu sefer. Bu sefer mantığıyla aşkın yolunu buldu. Yani mantıklı bir şekilde düşündüğünü ve bu bütün kriterlere tek tek baktığını ve en sonunda aslında sizinle bir araya gelmesinin hem onu duygusal olarak tatmin edeceğini hem de mantıksal olarak doğru olduğunu bana söylüyor. Burada ben artık bir şey yapmazsam ya da ben bir şey yapmazsam sonuç alamayacağım. Benim işleri düzeltebilmem lazım. Benim gücüm her şeye yetmesi lazım. Adım atmadığım sürece sonuç alınamayacak anlamına geliyor. Sadece işte ego ve yapmak birbirine bakıyor. Yani egosunu sarsmadan, kendini böyle çok da düşürmeden bir adım atması lazım. O kendilerini o kadar tutuyorlar ki anlatamam yani hani.
Bir koruma içgüdüsüne büründü aslında artık. Korumak, kollamak. Özellikle de akşamları çok fazla düşünmek, boş kaldığı zamanlarda çok fazla düşünmek, hem mutlu hem mutsuz olduğu zamanlarda düşünmek. Yani sen onu kuşatmışsın gibi duruyor. Ama dediğim gibi egosu onun için şu anda en önemli şey. Şunu da söyleyeceğim. Bence buradaki en farklı düşünce genel okumalarımda, mesela sadece mutsuzken, sadece başına kötü bir şey gelmişken, sadece işte bir sorun varken düşünen bu kişi bir dönüşüm yaşadı. Ve kötü durumlardan ziyade iyi durumlarda da artık aklı fikri sende. Bu çok önemli bir değişim onun için. Mesela güzel zamanları düşünüyor olabilir ya da komik bir şey gördü, sana atmak istiyor olabilir. Senin neye nasıl tepki vereceğini düşünüyor olabilir. Eğer uzun süreli bir ayrılık varsa değişip değişmediğini, acaba buna güler miydin, acaba buna ne tepki verirdin? Böyle düşüncelere sahip, sabit durmaya çalışıyor, sakin durmaya çalışıyor. Ama böyle bir zarar verici enerjisi var mı? İlk deste felaketti çünkü. Çok da felaket demeyeyim ama iyi şeyler yapmayı bilirdi. Ama buradaki birazcık daha sakin, tutkusu da var, duygusu da var. Tek yüzleşmek istemediği şey egosu. Egomu sarsmadan. <clears throat> Ne yapabilirsem yapayım. Sabırsızlık enerjisi de var. Dolayısıyla ben bir vakit veriyorum. Bir vakiti geçmez. Bir vakit içerisinde ne yapıp ne edip mesaj atacaktır. Biraz da şuradan çekelim. Videoları çok üst üste çektim. Şeyin üstünde o kadar kart var ki. Çok iyi enerjilerde. Olabileceğin en iyisini yapmaya çalışıyor. Kötü bir niyetten ziyade iyi bir niyeti var. Bir de güzel şeyler yaşamak istiyor. Belki hayalleri bile var diyebilirim yani. Hani şöyle olsa ne olurdu, öyle olsa ne olurdu. Kendi içinde bir çözümleme yapmaya çalışıyor. Sevgili arkadaşlarım, kişisel danışmanlık için aşağıdaki iletişim numarasına bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.